DHI dediğimiz zaman Direct Hair Implanter anlaşılmaktadır. Direct Hair Implanter'ın kendine özel aletleri vardır. İmplant dediğimiz bölüm ekim bölümü oluyor. Yani FUE teknik olarak doku alma bölümü, implant bölümü de ekim bölümü. Ekime özel bir kalem gibi implant edebileceğimiz, tek tek yerleştirip içine, cildin içine kökleri yerleştirebileceğimiz özel bir aletle ekim yapmaktır. Kanal açmadan ekim yapmaktır. Direkt bir implantasyon gerçekleştirilmektedir. Özel bir ekip gerektirir. Aletlerin içine dokuların tek tek yerleştirilmesi çok zaman almaktadır. Kalabalık bir grupla çalışılması, kalabalık bir sağlık grubuyla çalışılması gerektirilmektedir. O nedenle normal silit yöntemindeki kanal açımındaki kolaylık direkt implantta yoktur. Uygulama yapan yerlerde bunun farkında oldukları için daha pahalı bir sistemdir. Ama kanama riskini ve sık olan saçlı bölgelere yapılabilen bir yöntem olduğu için de bazı uygulamalarda tercih edilebilir.